Bugün Starbucks'a gittim. Normalde Starbucks'a gitmiyorum. Hatta en son 4 yıl falan oluyor herhalde belki alışveriş yapalı. Ha, bu prensip meselesi değil. Tamamıyla fiyatlarını biraz pahalı bulduğumdan ve kahveyi de çok sevmediğimden. Sadece sürekli yıllardır Starbucks'ta her Kasım ayında hem her sonbahar aylarında Pumpkin Spice Latte afişini görüyorum ve inanılmaz merak ediyorum tadını. Ama hiçbir zaman gidip almadım. Her seferinde kendimi bir şeylerle erteledim. Parasını dert edip erteledim. Canımın o an kahve istemediğini söyleyip yalandan erteledim. Asla yıllardır Pumpkin Spice Latte içmiyorum. İçemiyorum. Hiç içmedim. Tadını da çok merak ediyorum. Bugün ilk defa zinciri kırmaya karar verdim ve Pumpkin Spice Latte almak için Starbucks'a gittim. Oturdum. İşte kendi kendime düşündüm. Hani bayağıdır içmiyordum falan filan diye şey hiç içmedim diye. Ondan sonra kasaya gittim. Kasada pumpkin spice latte almak istediğimi söyledim. Ve bana 3 gün önce sezonun bittiğini söylediler. 3 gün önce gelseydim içebiliyormuşum ama şu an içemeyeceğim ve bir sonraki yıl anca içebileceğimi söylediler. Bayağı <laughs> o an kasada bir şeyler kırıldı bende. Hani böyle şeyi fark ettim. Bir şeyleri erteliyorum ve çok uzun süredir bir şeyleri erteliyorum. Ve o an onu fark ettim. Başka bir sipariş ister misiniz diye sordular. Değiştirelim dediler. Aklıma ilk gelen şeyi söyledim. Ice Americano dedim. Ve bana buz gibi bir Ice Americano yaptılar. Ice Americano'yu alıp masaya oturduğum zaman şeyin farkına vardım. Ertelediğim için yıllardır yine erteledim ve ancak bir yıl sonra ulaşabilirim. İstediğim işte tırnak içinde tadı güzel kahveye, tatlı kahveye ve ben yine soğuk ve acı bir <laughs> kahve içmek zorunda kaldığımı fark ettim. Sonra düşündüm, hayatta neleri erteliyorum, neleri ıskalıyorum. Çünkü bir şeyleri ertelemek bazen bir şeyleri ıskalamak oluyor. Aynı benim Pumpkin Spice Latte'yi ıskaladığım gibi. Bu bir metafor anladığınız gibi. Gerçekten yaşandı ama biraz bende beynimde yeni bir sayfa oluşturdu. Sonra fark ettim ki her şeyi erteliyorum ve her şeyi erteliyoruz. Odamı toplamayı erteliyorum. Gitarda çalmak istediğim çok fazla yeni şarkı var. Çok uzun süredir gitar sahibiyim. Ama çaldığım elektro sololar dışında hiçbir şarkıyı baştan sona çalıp söyleyemiyorum. Kitap okumayı çok uzun süredir erteliyorum ve asla başlayamıyorum. Uzun süredir yazmak istediğim çok fazla yazı var. Çok fazla böyle sanat tarihiyle alakalı yazmak istediğim, tablolarla alakalı yazmak istediğim yazı var ama yıllardır erteliyorum. Çok uzun süredir kendi içimi dökmek istediğim videolar yapmak istiyorum ama çok uzun süredir erteliyorum. Başına oturup kalktığım çok oldu.
Bazen her insanın fark ettiği iç bunalımları oluyor. Yolunda gitmeyen şeyleri fark ediyor insan yaşarken, yaşantısı devam ederken ve bunların da tedavisi olması gerekiyor. İnsanın bir şekilde kendi ruhunu tedavi etmesi lazım. Bu kimisi için bir kitap okumak, kimisi için yürüyüş yapmak, kimisi için ilaç kullanmak, kimisi için araba sürmek. Ama bunun bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor. Ve iç bunalımlarımın tedavilerini ertelediğimi fark ettim. Kendime yeterince vakit ayırmadığımı fark ettim. Bunların hepsini başka bir güne, yarına ertelediğimi fark ettim. Bugün bir telefon görüşmesi yaparken karşımdaki insan bana şunu söyledi. Hep yarına sığınıyorsun. Ve gerçekten hep yarına sığındığımı fark ettim. Bireyin yapması gereken iş için yeterli vakti olmasına rağmen ertelemesi ve bunu bir alışkanlık haline getirmesi. Muhtemelen hepimiz çok fazla şeyi erteliyoruz. Ve ertelediğimiz şeyler bazen yaşamı ıskalamamıza sebep oluyor. Ertelemeyi galiba bırakmamız lazım. Ve ben bugün bunun için hayatımda ilk defa kamera karşısına geçmeye başladım. En çok ertelediğimiz ve asla ertelemememiz gereken şeyi fark ettim. O da sevdiğimiz insanlara seni seviyorum demek. Abi ne yapıyorsun?
Kütüphanedeyim.
Ben de. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ben bayağıdır söylemiyordum, içimde kalmasın. Abla seni seviyorum.
Ben de ablacığım.
Tamam, içimden geldi.
<laughs> Ben seni seviyorum bebeğim.
Tamam.
Efendim?
Abicim ne yapıyorsun?
İyi, sınava çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kolay gelsin, seni seviyorum.
Ben de seni. <laughs> Ya teşekkür ederim.
Efendim?
Baba seni seviyorum.
Hayır olsun.
<laughs> İçimden geldi.
<laughs>
Hala rehberinizde aradığınız zaman karşı tarafta açan birisi varken sevdiğiniz insanlara seni seviyorum demeyi ertelemeyin. Yatağımın karşısında bir pencere var. Odanın duvarları bomboş. Nasıl yaşadım 10 yıl bu evde? Bir gün duvara bir resim almak gelmedi mi içimden? Ben ne yaptım? Kimse de uyarmadı beni. İşte sonunda anlamsız biri oldum. İşte sonum geldi. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmadım. Kötü yaşarım korkusuyla hiç yaşamadım.
Alo.
Abi seni seviyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Ya.